Hadi, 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 hadi hızlı hızlı yürü.
Günaydın.
İyi günler Afet Hanımefendi.
Günaydın. Kontrol etti mi çocukları?
Saydım efendim, bütün kızancıklar tamam.
O zaman binelim hareket edelim.
Doğru dersiniz. Binelim son sürat gidiverelim, öyle değil mi?
İstanbul trafiğinde son sürat. Üstelik.
Sürat felakettir. Değil mi ya? Ben şimdi konuşayım şoförle, yol boyu usul usul gidelim biz.
Hadi.
Evet. Haydi çocuklar, herkes otobüse yürüyün. Afet Hanımefendinin direktifi. Burada kalan kalır. Haydi sallanma yok. Hadi. Hadi bekleme yapma. Elleşme, oynaşma. Yürü, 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 yürü. Acele et, acele et, acele et. Acele, acele. Hadi, hadi, hadi.
Ya arkadaşlar, ya arkadaşlar, kaç kere 16 olacağız ya?
E hadi arkadaşlar, o zaman oturmaya mı geldik? Ona buna herkese her şeyi söyledim. Çekecek kulaklarımı. Bir de karşıma geçmiş utanması yok gibi ısırıyor yanaklarımı. Ona buna herkese her şeyi söyledim. Çekecek kulaklarımı. Bir de karşıma geçmiş utanması yok gibi ısırıyor yanaklarımı.
Çocuklar, çocuklar Mustafa Sandal konserine gitmiyoruz. Tamam ağlayın demiyorum ama böyle bir vakur tavır takının öyle oturun.
Aneko Hanım. Sizin için sandviç hazırladım. Yolda acıkırsınız diyorum. O su böyle de çok iyi olur. Buyurun.
Sağ ol ama ben yoğurduk hazırlamıştım.
Aa,
Zeytinyağlı sarma. <laughs> Afet Hanım.
Oo, süper.
yok teşekkür ediyorum, ben almayayım efendim.
Aa, Allah aşkına alın. Kendi ellerimle sardım bunları. Allah'ın adını verdim ama hadi.
<laughs> Israr edince. Allah Allah, güzel de olmuş. Nereden öğrendiyse bu. Yok, bu kadın Emin'i kesin gözüne kestirmiş. Yoksa böyle Türk yemekleri yapmayı öğrenmeye falan gerek yok ki.
Nasıl olmuş Afet Hanım?
Çok güzel olmuş. Böyle Türk yemekleri falan öğrenmişiz. Acaba bir Türk'le mi evlenmeyi düşünüyoruz?
Yok, pek düşünmüyorum şimdilik. Böyle iyi.
Düşünme zaten. Daha boşanmadım.
Kısmet diyelim. Kısmetten öte yolu yok.
Laf da alamıyoruz ağzından.
Yok abi ya. Ben kolaya molaya kadar bekleyemem ya. Midem kazındı benim. Şöyle küçük bir şeyler alayım da bir bastırsın bari.
Oha be ince Mehmet'im. Oha, kıtlıktan mı çıktın be abi?
Abi yolculuk için ufak bir şeyler <laughs> alırım. Ne var bunda?
Ufak mı? İnce Mehmet'im. Bak sonra şişko diyorlar diye üzülüyorsun. Yapma ne olur, ben de üzülüyorum ya.
Ya Fıskiyeciğim, ben şişman değilim. Kalın kemikliyim. Bak, bak.
Ye abi ye. Hangimiz kalın kemikli değiliz ki ya?
Değil mi paspasım, değil mi? Yani hoca da söyledi. Çok yorulacağız. Enerji toplamam lazım.
O kadar abi.
Arkadaşlar vallahi ya ne yapacağız bugün? Gerçekten sarayda oda oda dolaşacak mıyız yani?
Evet ya. Bu kadar yolu müze gezmek için mi gidiyoruz?
Arkadaşlar çok önemli bir gerçeği atlıyorsunuz.
Neyi tefloncu?
Tabii ki teflon arkadaşınızın burada olduğunu. O afetse ben de teflonum.
İyi de bize bunun ne faydası var?
Arkadaşlar şöyle bir faydası var. Siz orada otururken ben tüm planı yaptım. Ne planı abi? Abi plan şu. Ne de olsa okulda değiliz. Anlayacağınız tatil modundayız. O yüzden tatilde gibi davranacağız. Tamam mı? Yani oraya gittiğimizde bir plan olacak. Ya yaklaşık.
Yürü, yürü. Bundan sonrasını yürüyerek böyle devam ediyoruz çocuklar. Tamam.
Afet Hanım, şurada bir otel var. Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Tamam hadi. Hadi.
Japon kaybolmasın.
Tamam, beni takip edin. Tamam. Çocuklar, çocuklar fazla gürültü şamata yok. Günün mana ve ehemmiyetine göre bir yürüyüş istiyorum. Kibar kibar yürüyoruz bundan sonra. Hadi takip et beni.
Millet, hadi tam zamanı. Yavaş yavaş sıvışalım.
Arkadaşlar çaktırmadan kaçıyoruz.
Ya arkadaşlar Afet Hoca kızarsa ne yapacağız ya?
Kızım bir şey olmaz, yürü. Bunu aldık deriz fıskiye.
İyi o zaman.
Şerif Ali yürüsene, ne duruyorsun?
Nereye gideceğiz ki?
İstiklal Caddesi'nde heykelin karşısında sürekli takıldığımız bir kafe var, oraya gidiyoruz.
Ya ben gelmeyeyim şimdi, konsept olarak Afet öğretmenim ayıp olmasın.
Sen bilirsin.
Yürü, gelin, gel. Oğlum arkadaşları nerede?
Onlar gittiler öğretmenim.
Nereye gittiler?
İstiklal diye bir arkadaşlar ne varmış? Galatasaray'ın orada, heykelin orada. Oraya çay içmeye gittiler öğretmenim.
Yürü benimle.
Afet Hanım'la öğrenciler nerede?
Evet, nerede?
Ya nasıl yani ya? Şimdi Atanın yaşadığı yerleri göremeyecek miyim ben?
Olur mu Aniko? Ben İstanbul'u avcumun içi gibi biliyorum. İstersen ben seni atanın yaşadığı yerlere götürürüm.
Ya, iyi hadi.
Evet. Tövbe tövbe.